Gözümün iki çiçeği. Bir de bakmışsın ki ben gelmişim. Böyle dilim susar da elim dokunmaz olursa eğer, bil ki varmışım yani. Yüreğim sakınır, gözüm seyirir. Olur da susmuşsam yani, giydiğin çiçeklerin ardı da teninse ve en karasındaysa gün, bil ki kavuşmuşum yani. O mağrur gözlerinden öperim, sarılırım. İki gözümün çiçeği, gözünü seveyim, iyi bak kendine, hasretle selam ederim.
Arada bin yol bin hasret, gözlerin gözlerime hasret. Tenin tenime uzak şimdi, bilemem ki nasılsın şimdi. Canım ciğerim bilirim zordur, asma yüzünü gülünü soldur. Nasıl anlatsam derdimi sana, bir bilsen nasıl vurgunum sana. Yazmamdan dökülen saçlarına, gözlerindeki elaya, kurban olayım gözyaşına, atma beni kor taşına. Akşamdan akşama zor geçer, bilmem bu hasret nasıl biter. Ben beklerim yollarını, pervane ömrüm seni bekler.
Belki, belki çok uzaklardasın. Lakin bir o kadar da yakınlardasın. Asıl yüreğimdesin, derindesin yani. Böyle güz vakti çiçeği durmaya endişeli, ince bir gül dalısın en derinden. Penceremdeki vapurun yazması kara. Senin hasretinse içimde ömürlük yara. Benim canım, ciğerim, iki gözümün çiçeği. Nasıl diyeyim sana? Bir o kadar, bir o kadar da işte, o kadar.
Yazmamdan dökülen saçlarına, gözlerindeki elaya, kurban olayım gözyaşına, atma beni kor taşına. Akşamdan akşama zor geçer, bilmem bu hasret nasıl biter. Ben beklerim yollarını, pervane ömrüm seni bekler. Yazmamdan dökülen saçlarına, Gözlerindeki elaya kurban olayım, gözyaşına atma beni kor taşına. Akşamdan akşama zor geçer, bilmem bu hasret nasıl biter. Ben beklerim yollarını, pervane ömrüm seni bekler.